Merhaba arkadaşlar, Spor Toto Hedef 15 sitesine hoş geldiniz. Sezonun ikinci haftasını bitirdik ve ortak kuponun ikinci haftasında bu hafta 13 bildik. Videosunu da çekmiştik, bakabilirsiniz. Özel sistem formülü nasıl oynanır? Otomatik oynamayla ortak kolonlarımızı oynamıştık şeklinde 19 Eylül'de bu videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi onun kazandığı videoları göstereceğiz. Sayfamızı yenileyelim. İnanmayan arkadaşlar için yaklaşık 11.000 lira kazandık. Bir tane 13, 17 tane de 12'miz vardı. Devir etti bu hafta. Bu hafta daha büyük bir ortak kupon yapacağız. Şimdiden talepler gelmeye başladı. <clears throat> Şöyle gösterelim kazanan kuponlarımızı. Evet. Bunlar iki tane 12 olanlar. Evet. Burada da bir tane 13 herhalde. 12 var. Göstermiyormuş tıklayınca. Evet. Toplam kazancımız hesaba aktarıldı ve üyelerimizi talep eden iki kişi oldu şu ana kadar. Hesaplarına yatırıldı. Diğerleri gelecek haftanın ortak kuponu için beklettiler. Şimdi oluşan ortak kuponu, üyelerimizin yaptığı ortak kuponu, paylarını, kazançlarını hangi maç gelseydi 14 veya 15 bilirdik, ona bakalım. Üyelerimizin payları tabii ki katıldıkları miktara göre. Asaf kardeşim yaklaşık 500 TL kazanmış. En yüksek kazanan arkadaşlarımız bizim kaderimiz 1489, Giuliano %16, 88, 888, 1765, bir de Murat kardeşim vardı. O da en yüksek para 1000 TL falan yatırmışlardı. Tabii ki paylar onların daha fazla oldu. İki maçta yanıldık. Denizli Trabzon maçı ve Manchester maçında yanıldık. Sistemli oynamıştık. Videodan izleyebilirsiniz. 1 ve 4 arasında ters sürpriz. 2 ile 6 arasında da beraberlik bekledik. Toplam sürpriz sayısı da 5 ile 9 arasındaydı. Yaklaşık 20.000 liralık kuponu 4694 TL'ye düşürdük. 16.000 TL'lik bir karımız vardı. Yani eğer iki sürprizimiz, yani yattığımız maç gelseydi 15 bilecektik. İki maç bilmememize rağmen 14'e düşmedik. Yani 13 bildik. 12'ye de düşme olasılığımız vardı. Yani formül oturdu ama filtreler oturdu. Formül oturdu. Sadece iki maçtan yanıldık. 13'ümüz geldi. Kadromuz güzeldi geçen hafta. Üyelerimiz iyi kupon yaptılar. Evet, hesaba dekonta attım. Hesaba geçen paranın 10.981, fiyatı aynı zaten. Şeffaf bir şekilde ortak kupon sayfasında zaten yaklaşık hatta daha fazla 2 yıldır oynuyoruz. Güven problemimiz yok, kalmadı. Öyle bir sıkıntı ilk günden beri yok daha doğrusu ama ilk defa izleyen arkadaşlar için bu videoyu Çektik. Daha da çekeceğiz. Yani her ortak kuponun kazanması durumunda bu sefer kazanç grubu listesi şeklinde buradan takip edebilirsiniz. YouTube kanalımıza üye olabilirsiniz. Sitemizde formülleri ücretsiz kullanabilirsiniz. Özellikle özel sistem formülü biz de ortak kuponda artık onu oynuyoruz. Oynayacağız. Yani israf kuponlarından kurtulmayı sağlıyor sizlere. Özel sistem formülü. Yani gereksiz yere beraberlikleri veya ters sürprizleri çıkarır. Sizin ana şablonunuzu oluşturur. Mesela ne demek istiyorum? Toplam 13 tane sürpriz aramışız bu maçlarda ve ben 5, 6, 7, 8, 9 tane sürpriz çıkar. Yani bir sürpriz kazanma durumu hemen hemen yok her hafta. En az 5 ve 9 arasında maksimum. 10 olduğu çok nadir haftalar olurdu. Yani sadece bu filtreyi uygulayarak bile kupon fiyatımı israf kuponlarından kurtarabilirim. Gereksiz kolonlardan kurtarabiliyorum. Bir diğer avantajı 50 kuruşluk o kuponlarımızı da gösterelim hatta. Tabi 10.000 küsür kolon olduğu için 12.000 biraz geç açıldı. Hepsini gösteriyor. Hepsi 50 kuruşluk. Haliyle vergi diliminden kurtulma ihtimali çok yüksek oluyor. 8000 TL'nin üzerindeydi herhalde fiyat. Vergi dilimine giriyordu. Bu hafta vergi dilimine girmedik 50 kuruşluk oynadığımız için. Bir diğer avantajı da o. Trabzon maçı eğer 1 bitseydi bu hafta 2 kişi 14 bildi. Muhtemelen 14 bilen 1 tek olabilirdik veya 2 kişi olabilirdik bu hafta. Manchester kazansaydı belki de 15'i bilen tek olacaktık. İki maç gelmedi. Hayırlısı olsun. Daha iyi haftaların olacağını düşünüyorum bu sezon. Çünkü özel sistem formülü ve üyelerimiz, kadromuz güzel. İnşallah karlı bir şekilde bu sezonu bitireceğiz. Kanala üye olursanız takibi daha kolay olur sizler için. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.